Arkadaşlar merhaba, keyifler nasıl? Bizim keyfimiz çok iyi. 4 günlük bir tatil için Yunanistan'a geldik. Halkidiki, Paralia, Tasos adasını gezeceğiz. Beraber gezeceğiz. Deneyimlerimizi sizinle paylaşacağız. Hadi bakalım, Yunanistan yolcusu kalmasın. Beraber tatilimize başlayalım.
Let's get started.
Evet arkadaşlar, sizlere Halkidiki'yi anlatmadan önce işinize yarayabilecek önemli birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle arabayla gelecekseniz deponuzu Türkiye tarafına mutlaka doldurun. Çünkü Yunanistan'da benzin fiyatları Türkiye'ye göre daha yüksek. Önceden yurt dışı çıkış pulunuzu ve gene arabayla geliyorsanız yeşil sigortanızı yaptırmayı unutmayın. İpsala sınır kapısından geçtik biz. İpsala sınır kapısını biz fazla beklemedik ama 5-6 saat veya daha fazla bekleyenler oluyormuş. Onun için sınır kapısına tedbirli gelin. Sınır kapısından Halkidiki'ye gitmek için yaklaşık 350 kilometre yol almanız gerekiyor. Bu bölümde sizlere biraz da Halkidiki'den bahsetmek istiyorum. Halkidiki 3 yarımadadan oluşuyor. Athos, Sitonia ve Kassandra. Bu 3 yarımadanın haritadaki görüntüsü Poseidon'un 3 oklu mızrağına benziyor. Athos'a sadece erkekler girebiliyor. Burada 20'ye yakın manastır var. Athos büyük bir manastır olarak kabul ediliyor. Halkidiki'ye tatil için geldiysek Athos'u eledik. Elimizde Sitonia ve Kassandra kaldı. Kassandra gece hayatının merkezi ve birçok beach Kassandra'nın içinde var. Sitonia ise Kassandra'ya göre daha sakin, sakinlik arayanlar Sitonia'ya gidebilir. Biz de Kassandra Yarımadası'nda bulunan Moana Beach'e geldik. Öncelikle buranın fiyatlarıyla başlamak istiyorum. Moana Beach'te şemsiye ve şezlong ücreti yok. Ancak kişi başı en az 15 euro harcamalısınız. Bu 15 euroya da gerçekten rahat bir şekilde doyabiliyorsunuz. Fiyatlar uygun, porsiyonlar büyük, denizi harika. Biz gerçekten burayı çok beğendik ve sizlere de tavsiye ediyoruz. Şimdi gelelim en başta sorduğumuz sorunun cevabına. Yunanistan gerçekten ucuz mu? Evet, Yunanistan gerçekten ucuz. Hizmet kalitesi çok iyi. Çalışanların size yaklaşımı çok iyi. Ve Yunan halkı gerçekten çok sıcakkanlı. Buraya mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Ben geldikten sonra keşke daha önce gelseydim dedim.
Evet arkadaşlar, Yunanistan'daki fiyatlara bakmaya devam ediyoruz. Burada Kavala kurabiyesi satılıyor. Kavala kurabiyelerini kendileri yapıyorlarmış. Fiyatı 6 euro. Daha sonra Yunanistan'ın değişik yerlerine daha uygun fiyatlı olanlarını gördüm. Ama buradaki lezzet çok farklıydı. Gerçekten 6 euroya değer. Gelin bakalım bu işletmenin fiyatlarını beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, ilk durağımız Halkidiki'ye geldik. Burada denize girdik. Karnımızı doyurduk. Ve ilk günden gerçekten Yunanistan'ı çok beğendik. Öncelikle denizi çok temiz ve çok güzel. Bunun yanında yemekleri çok lezzetli ve porsiyonlar büyük. Plaja girerken ilk başta bir 15 euro verdik. Bunun karşılığında bize yemek fişi verildi. Bu yemek fişleriyle yemeklerimizi aldık. Az önce de dediğim gibi porsiyonlar büyük olduğu için rahat bir şekilde doyduk. İlk günden gerçekten Yunanistan bize çok iyi bir intiba bıraktı. Sen ne düşünüyorsun oğlum?
Evet, benim için de öyle. Ben de öyle düşünüyorum baba. İnsanlar sevimli ve nazik. Gayet güzel bu da bizim için. Yemek konusunda da bir porsiyon yediğimiz yemek bile bizi gayet doyurucu ve bizim için yeterli oldu. Gayet iyiydi. Deniz hakkında da deniz temiz ve berrak. Yani ben gayet Yunanistan'ı beğendim. Çok güzel bir ülke olduğunu düşünüyorum.
Evet, Halkidiki'de yemeğimizi yedikten sonra şimdi artık Selanik'e gideceğiz. Atatürk'ümüzün evini göreceğiz. Gerçekten bu büyük önderin doğduğu yeri görmek bizim için çok büyük bir mutluluk olacak. Orada görüşürüz inşallah. Halkidiki'den bahsettim. Gelin beraber Yunan tarihine kısaca bakalım.
Çok sevindim.
Rehberimizi dinleyelim.
Mekanda yiyecekler vesaire beğendiniz mi? Gayet porsiyonları büyük ve güzel, lezzetli. Şimdi yarın Paralya turu olacak. Ondan sonra da asıl en güzel denizimiz olan Tasos'a kavuşacağız son gün. O buradan daha da güzel. Civarında bir nüfusu var. 1 milyon 100 küsür, 163 bin yanlış hatırlamıyorsam nüfusu vardı en son sayımda. Ama Türkiye'ye kıyasladığımızda tabii bu büyük bir rakam değil. Ancak tarihi olan etkisi anlamında çarpan etkisi çok olan bir yer. Çünkü bu şehirden dünya tarihini değiştiren iki lider çıktı. Birincisi Büyük İskender. Burası Orta Makedonya diye geçer. Zaten gelirken dikkat ettiyseniz Makedonya yazısını çok görmüşsünüzdür.
Özellikle Selanik'teki havalimanı, birazdan yanından geçeceğiz. Adı Makedonya'dır. Yunanlılar kendisini Büyük İskender'in torunları olarak görürler. Makedonlar da aynı şekilde görür ama aradaki fark şu. Makedonlar soyun babadan geçtiğine inandığı için, 2. Filip de Makedon olduğu için İskender'in Makedon olduğunu düşünür. Yunanistan ise soyun anneden geçtiğini düşündüğü için burada da yine Selanik, özür dilerim. Olimpia annesi, kız kardeşiyle karıştırdım. Olimpia, olimpiyatlara adını vermiş olan şehrin adı. Olimpiyada Yunan kökenli olduğu için Yunanlar İskender'in kendi ataları olduğunu düşünüyor. Bu anlamda da son yıllarda çekişmeler hızlanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 2018 yılında Makedonya adını değiştirmek zorunda kaldı. Avrupa Birliği'ne girmek istediği için Yunanistan da dedi ki sen Makedonya değilsin. Makedonya biziz dedi. Ve zaten Selanik, Kavala'yı da içeren bölgeyi Yunanlar Makedonya'da. Yunanistan'da resmi olarak oranın adı Makedonya bölgesi. Böylece Makedonya adını Kuzey Makedonya olarak değiştirmek zorunda kaldı. Tabii bu Makedonya'da bir dizi olayları tetikledi. İsim değişikliğini halka sormadan yaptıkları için ardından çok olay çıktı. Meclisi kurşunladılar. Devlet başkanı kaçmak zorunda kaldı. Ve şu an hala yurt dışında kaçak olarak yaşıyor. Yerel rehberin dediğine göre ama seçimler var yakında ve orada kazanmak üzere. Geçen ay Makedonya'dayken yerel rehber tutmuştum. Kamuoyunda şu an güçlü olduğu gözüküyor. O isim değiştiren ve halkın kovduğu lider geri dönmek üzere. Bu anlamda Makedonya'da ciddi sorunlar yaşandı. Yunanistan kısmına gelirsek, Yunanistan tabii bir zafer elde etti. Çünkü kendisi bir mirasa oturmak istiyor haklı olarak. Çünkü Büyük İskender'in annesi Olimpia Yunan. Ve Büyük İskender tarihi çok büyük bir yön vermiş lider. O dönemin süper gücü olan Perslileri yıktı. Orada Pers İmparatorluğu'yla çok uzun süre Yunanlılar savaşmıştı, zaferler de almıştı ama tam olarak Perslilerden kurtulmuş değillerdi. Büyük İskender ise atalarının intikamını almak için yola koyulduğunda büyük askeri zaferlerle, ki önce kendisi Anadolu'yu işgal ediyor, Likya bölgesini ele geçiriyor. Persler kendileriyle savaşmalarını beklerken yönünü aslında Perslilerin bütün gelir kalemlerini bir anda silecek Mısır'a yöneltiyor. Ve Mısır'ı ele geçirdikten sonra güçlenip Perslere saldırınca Pers İmparatorluğu darmadağın oluyor. Büyük İskender o dönemin bilinen dünyasının üçte ikisini ele geçiriyor. O dönem bilinen bütün dünyanın üçte ikisi İskender'in onların o an. Böyle bir lider Selanik'te çıktı. Ama tabii Bu nasıl çıktı? Tesadüf değil. Bizim bir de çok ünlü bir düşünürümüz var. Kendisi bizzat Büyük İskender'i yetiştirmiş Selanik'te. Onun da adı Aristoteles. Tanıdığımız bir isim. İsmini sıkça da duyduğumuz bir filozof, düşünür. Kendisi Selanik'te Büyük İskender'i kendi elleriyle yetiştiriyor. Ve bugün hala Selanik'in en ünlü meydanının adı da Aristo Meydanı'dır. O isim ona atfedilmiştir.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.